Lale ve Gökkuşağının Sonu 2. Bölüm. Yağmur yeni durmuştu. Toprak mis gibi kokuyordu. Ve işte tam o anda gökyüzünde dev bir gökkuşağı belirdi. Lale gözlerini kocaman açtı. Vay canına! Bu kesin sihirli. Altında altın var diyorlar. Tavşanı Mino'yu kaptığı gibi yola çıktı. Bekle beni gökkuşağı, geliyorum. Ama işler öyle kolay olmadı. İlk olarak çamura bastı. Cıvık! Bir ayağı çıkmadı. Çekti çekti, pıt! Ayakkabısı çamurda kaldı. Sonra bir çalının altına bakarken kafasını arı kovanına çarptı. Bir arı değil, tam üç arı peşine takıldı. Ben sadece gökkuşağını arıyorum diye bağırarak koştu. Yolda bir kurbağa göletine düştü. Mino sırılsıklam oldu. Lale de üzgünüm Mino. Sence kurbağalar altın gibi mi parlıyor? Sonunda tepede durdu, gökkuşağına en yakın yer sandığı yere baktı. Ama o da ne? Gökkuşağı hala çok uzaktaydı. Sadece daha uzak bir yere taşınmıştı. Lale bir an durdu. Sonra güldü. Çok güldü. Altın yokmuş ama macera bolmuş. Bazen bir hayalin peşinden koşarken ayakkabını kaybedersin ama kahkahaları kazanırsın.